Kıymetli Kur'an talebeleri, tecvid derslerinin dördüncüsünde beraberiz. Bu dersimizde bir kavram haritası yapacağız. Medlerin nasıl oluştuğunu göreceğiz. Şöyle bir çırpıda konulara giriş yapmadan önce hepsini bir arada görmek ve neye bağlı olarak nasıl oluştuğunu görmek iyi bir fikir verecektir ve daha sonra medleri işlerken işimizi kolaylaştırmış olacaktır. Harfi medi biliyoruz zaten. Elif, vav, ye ve bunların ne zaman med harfi olabileceğini de biliyoruz. Sebebi med hangileriydi? İki tane sebebi med var. Bu arada sebebi med demek iki harekeden daha fazla uzatılmasına sebep olan şeyler demekti. İki taneydi bunlar: hemze ve sükun. Hemzeyi ikiye ayırdık. Uzun hemze ve kısa hemze. Normalde literatürde böyle bir tanımlama olmasa da biz işimizi kolaylaştırması, aklımızda iyice yerleşmesi için bunu kullandık. Bir mahsuru yok. Uzun hemze şu şekilde karşımıza çıkar. Kısa hemze de bu şekilde karşımıza çıkabileceğini öğrendik. Evet, sükûnu da ikiye ayırmıştık. Arız ve lazım sükun şeklinde. Arız sükun vakıf yaptığımızda ortaya çıkıyordu. Yani durduğumuzda ortaya çıkıyordu. Okuyuşa devam ettiğimizde, yani vasılda ortadan kaybolan bir hükmü sükun idi. Biz buna arız sükun diyorduk. Lazım sükun ise hep varlığını korurdu. Vakıfta da vasılda da. Şedde gibi, şeddede nasıl gizlendiğini de görmüştük. Evet, şimdi med harfi ve sebebi medlere göre medlerin nasıl oluştuğunu bir görelim ve haritamızı oluşturalım. Diyelim ki Kur'an'ın herhangi bir yerinde med harflerinden birini gördük. İlk sorumuz bu bir med harfi miydi? Med harfi olduğundan emin olduk. Hemen sonrasına bakacağız. İkinci soruyu soracağız. Kendisinden sonra bir sebebi med var mı yok mu? Baktık ki med harfinden sonra sebebi medden hemze var, uzun şeklinde gelmiş. O zaman orada bir meddi munfasıl var diyeceğiz. Ve mâ edrake örneğindeki gibi. Med harfi kırmızı, sebebi med hemen kendisinden sonra hemze uzun şeklinde gelmiş ve meddi munfasılı oluşturmuş. Tekrar hatırlatıyorum. Bunların medlerin okuyuşunu, uygulamasını ve hükümlerini her birini kendi başlığı altında işlediğimiz derste bulabilirsiniz. Biz burada sadece bir kuş bakışı analiz yapmış oluyoruz. Bütün medlerin nasıl oluştuğunu, hani mantığını kavramak açısından faydalı olur düşüncesiyle bir çırpıda görelim istiyoruz. Devam edelim, haritamızı oluşturalım. Yine baktık ki Kur'an'da herhangi bir yerde med harflerinden birisi var. Hemen sonrasına bakacağız. Baktık ki hemze kısa şekilde bu şekillerde karşımıza çıkmış. O zaman hemen orada bir meddi muttasıl olduğunu anlayacağız. C, E örneğindeki gibi. Hemzelerin nasıl karşımıza çıktığını Hemzenin yazılış biçimleri adlı bir videomuzda bunu görebilirsiniz. Hem de muttasıl ve munfasıl medleri işlerken orada da detaylı anlatacağız. Evet, yine baktık ki med harfi var. Med harfi olduğundan eminiz. Kendisinden sonraki harfe baktık. Orada bir arız sükun oluşmuşsa, mesela durduğumuz bir yerse eğer, o zaman orada meddi arız olduğunu bileceğiz. Er-Rahim örneğindeki gibi. Normalde mimin harekesi var ama biz vakıf yaptığımız için arız bir sükuna dönüşmüş oldu.
Dolayısıyla meddi arız oluştu. Med harfinden sonra geldiği için. İşin temeli, esası med harfi. Evet, yine baktık ki med harflerinden birisi var. Hemen sonrasına da baktık. Gördük ki bir lazım sükun var. Mesela şeddeli bir harf görmüş olabiliriz. O zaman orada meddi lazım olduğunu anlayacağız. Veleddallin örneğindeki gibi. Bakın şeddeli lam harfinde ne demiştik? İki tane lam var. Birincisi cezimli. Med harfinden sonra da geldiği için o lazım sükun burada meddi lazım oluşmuş oluyor. Devam ediyoruz. Yine baktık ki med harfi var. Med harfi her zaman işin temeli, esasıdır. Olmazsa olmazıdır. Med harfi yoksa bu medlerden hiçbiri oluşmaz. Ve med harfinden sonra baktık, gördük ki sebebi medlerden hiçbirisi yok. Yani hemzede yok, sükunda yok. O zaman orada meddi tabii var diyeceğiz. Meddi tabii'ye asli medde diyeceğiz. Bunu ilerleyen dersimizde göreceğiz. İyyâke örneğinde olduğu gibi. Bakın med harfi var ama kendisinden sonra bir sebebi med yok. Evet, bir haritamız oluşmuş oldu. Kuş bakışı bütün medleri görmüş olduk. Nasıl oluştuklarını gördük. Şimdi bu bilgilere dayanarak bir bilgi daha verelim. Ondan sonra dersimizi bitirelim. Biz bütün medleri iki ana başlık altında inceleyeceğiz. Ana başlık altında toplayacağız daha doğrusu. Varlığını sadece med harfine bağlı olan, yani var olmak için med harfi yeterli olan medlere ne diyeceğiz? Asli med diyeceğiz. Çünkü med harfi işin esası ve temeliydi. Bununla da yetiniyorsa o zaman asıl med, asli med anlamında. Nedir asli med? Aslında aynı zamanda meddi tabiidir ve bu kategorideki tek medimiz bu. Bir de daha önceki derslerde zamiri görmüştük. Zamirin hükümleri, zamirin uzatılma durumu vardı. Orada detayları görebilirsiniz. Hükmen meddi tabiiye tabi olduğu için onu da asli med kategorisinde görmüş, toplamış olduğu. Med harfiyle yetinmeyen, med harfi bir kere olmak zorunda çünkü başlangıcıdır bu. Ama med harfinden sonra var olmak için, ortaya çıkmak için bir başka sebebe muhtaç olan medlere de fer'i med diyeceğiz. Tecvid kitaplarında fer'i medi, meddi mezid ve medid şeklinde de görebilirsiniz. Mezid çok demek, medid uzun demek. Yani uzun uzatma, çok uzatma. Mantıken de biliyoruz zaten. Asli med iki hareke miktarı uzatılıyordu. Ama bir sebebi med işin içine girdiğinde iki harekeden daha fazla uzatılmış oluyordu. Dolayısıyla daha fazla uzatılan, yani bir sebebi meddin sebep olduğu uzatmalar daha fazla uzatıldığı için meddi mezid, meddi medid şeklinde de isimlendirilmiş. Hangi medlerdir fer'i medler? Meddi muttasıl, meddi munfasıl, meddi lazım, meddi arız ve meddi lin. Bakın bütün bu medler, evet med harfi temelinde olmak zorunda ama var olmak ve meydana gelmek için bir sebebi mede muhtaçlar. Sebebi med yoksa bu medler de yoktur. Bundan sonraki dersimizde Allah nasip ederse meddi tabii konusunu işleyeceğiz. Yani asli med ile başlamış olacağız. Meddi tabii dersinde görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.